Sunum perisi olaraktan herkesin bayramını kutluyorum. Nice bayramlara.
Tüm İslam aleminin Ramazan bayramını kutlar, sağlık ve esenlikler dilerim.
Tüm İslam aleminin bayramını kutlar, sağlık ve esenlikler dilerim.
Bütün Çayıralanlı ve Çayıralanlı olmayan herkesin bayramını kutluyoruz.
Evet, bütün Gıdıklı izleyicileri, Güzelyayla Köyü'nün, bütün çölkuşuların, bütün Çayıralan halkının Ramazan bayramını kutluyorum. Herkese selamlar.
Bütün İslam aleminin Ramazan bayramını kutlarım.
New Holland ailesi olarak tüm Gıdıklı dinleyicilerin, izleyicilerin bayram mübarek olsun.
Merhabalar, ben Çayıralan Cumhuriyet Merkez Cumhuriyet Mahalle Muhtarıyım. Aynı tatilde Çayıralan Yeni Sanayi'de otolastik tamircisi, ön düzen ayarcısıyım. Tüm Müslüman kardeşlerimizin Ramazan bayramını kutlar, büyüklerin elinden, küçüklerin gözlerinden öperim.
Bütün İslam aleminin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutlarım.
Şahinerler Otomotiv olarak Ramazan bayramınızı en içten dileklerimizle kutlar. Nice bayramlara sevdiklerinizle, ailenizle mutlu, huzurlu, sağlıkla ulaşmanızı temenni ederiz.
Tüm İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını en içten dileklerimizle kutluyor. Hayırlara vesile olmasını diliyoruz.
Avcılar Mahallesi Muhtarı Selami. Tüm İslam aleminin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutlarım.
Bayramımız mübarek olsun.
Herkese iyi bayramlar, bol kazançlar.
CS Kuaför ve ekip olarak Çayıralanlı hemşehrilerimizin bayramını kutluyoruz. İyi bayramlar.
Biz Kuruyemiş olarak herkesin bayramı mübarek olsun.
Tüm Çayıralan halkının bayramını kutlarım. Herkese bayram mübarek olsun şimdiden. Asım Mukadder Erkek Kuaförü.
Videomuzun sonuna geldik. Herkesin Ramazan bayramını en içten dileklerimizle kutluyoruz. Parmaksızı da yanıma aldım. Bu sıra beraberiz parmaksızla. Güzel de olduğunu düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Allah işini rast getirsin. Devrim abi.
Yani güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yalnız video çekerken bazı aksaklıklar oldu.
Öncelikle biz belirtelim, biz taraf değiliz. Tarafsızız. Tarafsız gözle herkese yaklaşıyoruz. Herkesin resmini çekiyoruz. Videosunu yapmaya çalışıyoruz. Mümkün mertebe izin verdikleri takdirde tabii. Öyle elimizden bu kadar geliyor. Yani bu malzemelerle, bu malzemeyle bu kadar oluyor. Kimse kızmasın diyeceğim. Seyriniz güzel olsun. Bayramınız mübarek olsun.